Merhaba gençler, yine ben. Evet, Ali Kertmen. Size bu sefer tasolarımı göstereceğim. Böyle tasolarım var. Yaklaşık üç yüz dört yüz taneye yakın. Evet arkadaşlar, başla. Şimdi böyle bir tasomuz var. Hulk, böyle pembe plastik kırılmaz taso. Çok sağlam bir taso. Burada yirmi beş kuruşluk bakkal tasoları var. Bunlar fazla sevmiyorum arkadaşlar. Çok fazla var miniklerden bende. Arkadaşlar bu da bu da en güzellerinden olan bir tane. Hep flash, flash çekiyor arkadaşlar. Hep de restik. Arkadaşlar bilin bakalım bu ne? Arkadaşlar bu bu balyoz. Yani balyoz demek. Balyozu bilmeyenler yorumlara yazsın. Balyozu bilmeyenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bu balyoz, yani minik dakikalıklara takılan taso kılıfı. Arkadaşlar yine burada güzel bir tasomuz var. İsmi Bebek Enderman. Enderman'miş. Ve arkadaşlar bir liradan dakikalık yaptım. <clears throat> Bundan üç tane var. Bunların hep flashlık ama arkadaşlar. Arkadaşlar burada P U B G dakikası var. Güzel mavi. Hızlı hızlı geçelim. Arkadaşlar burada bir tane kırık varmış. Kırığı atıyorum. Burada çukur tasomuz var. Böyle yirmi beş kuruş tasolarımızdan var. Onları size göstermeyeyim. Güzellerinden göstereyim. Arka sokaklar tasomuz var iki tane. Arkadaşlar burada yine yirmi beş kuruşluk taso var. Evet arkadaşlar burada Fortnite var. Fortnite var. Bu en pahalı taso. Kırılmış ama boş verin. Burada LOL bebek var. LOL bebeği isteyenler yorumlara yazsın ya da okuldan gelip okula isteyebilirler. Ben bunu kullanmıyorum. Kız tasosu. Arkadaşlar bu alamıyorum bile elime artık. Arkadaşlar burada böyle yeşil bir taso var. Bunun bir tane bayağı var da birini çaldılar. Arkadaşlar burada bir tane böyle canavar tasomuz var. Çok iyi bunlar. Onlardan beş tane var. Bunlar yirmi beş kuruşluk taso arkadaşlar. yirmi beş kuruşluk taso. Burada balyoz var. Daha demin anlatmıştım. Burada yine bir Fortnite'ımız var Spider-Man'le. Burada bir tane P U B G dakikamız var.
Burada daha demin gösterdiğim beş tane olandan bir tane daha var. Böyle ikili taso. Kırılmasın diye yapıştırdım arkadaşlar. Burada çukur var bir tane keltoş kafalı. Aa arkadaşlar. Size dediğim bu minik dakikalıkları bu balyozun içine takabilirsiniz. Yani balyoz minik dakikalıklara takılan bir kılıftır. Benim bu en sevdiğim taso yeşil. Çıkarabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela bu çıkabiliyor. Bunu Aa, arkadaşlar gördünüz mü? Bak bir daha takıyorum. İyi izleyin. Arkadaşlar bak girdi yerine. Şimdi bak böyledir arkadaşlar. Şimdi burada Clash Royale tasolarımızdan var. Bu da Clash Royale. Clash Royale bu benim en sevdiğim dakika. Çok iyi. Clash. Bu da yirmi beş kuruşluk dakika. Buna yirmi beş kuruşluk demeyin. Bunu Wi-Fi'ye tutan yerinden bir bassın arkadaşlar. Bu hep Clash. Burada bir tane yirmi beş kuruşluk koltuğumuz var. Clash Royale. İki tane yirmi beş kuruşluk taso. Sonra bir tane şey var. P U B G dakikamız var. Bir tane ismi neymiş? Esref dayı. Dayı dayı, Ali dayı. Bir tane yirmi beş kuruşluk tasomuz var. Burada Demir ve Cengiz var. Bu taso kaplı filan değil. Bu taso tek. Çok kalın bir taso. İsteyenler yorumlara yazsın. Evet arkadaşlar, bu tasoların hepsini istiyorsanız kanala abone olup kanala bin tane abone, dört bin tane abone yapıp dört bin abone olursak bu tasoların hepsini size vereceğim. Şeyi. Ama like'ı doldurun arkadaşlar, doldurun. Burada bir tane dev iskelet var. Çok pahalı bu arkadaşlar. Bu benim en sevdiğim dakika. Hep bununla oynarım. Burada hep yirmi beş kuruşluk tasolarımızdan var böyle kalın. Bunları bugün yuttum. Arkadaşlar birazdan tasolarla oynamamızı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada bir tane Clash Royale var. Burada yirmi beş kuruşluk tasolardan var hep. Burada bir tane Mustafa Yumlu varmış arkadaşlar. Ve evet. Evet. Evet arkadaşlar. En güzeline, en güzeli, en, en güzeli geliyor arkadaşlar. İşte size gösterdiğim Bizim sınıftakilere hep söylediğim nadir bombacı. Bu taso en nadir tasodur arkadaşlar. Bunda dünyada on iki tane var, kırılmaz taso. Hep resliktir arkadaşlar bu. Bu tasoyu isteyenler kanala abone olup like atmayı unutmasınlar. Bu taso. Bu taso çok iyi arkadaşlar. Bu taso kırılmaz. Arkadaşlar isterseniz deneyeyim, bak kırılmıyor. Yerde deneyeyim isterseniz. Gelin bir deneyelim arkadaşlar. Arkadaşlar buraya kapının önü boş olduğu için burada deniyorum. Gördüğünüz gibi bir daha deniyorum. Gördünüz arkadaşlar. Yere çakıyor. Çakıyor, kırılmıyor. Arkadaşlar daha bayağı kaldı. Bunların diğerlerini diğer video saklamamı istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Burada kasırga var. Clash Royale. Burada yirmi beş kuruşluk taso var. Aha. Bu baş demba demba şimdi. Bakın burada arkadaşlar. Demba. Dimma. Cam taso. Çok kötü bir taso. yirmi beş kuruşlu var. Gösterdiğim taso. Mortis. Bu var. Bunu arkadaşlar internette sipariş veriyorlar. Minecraft'ımız var böyle. Beyaz. Arkadaşlar burada Transformers Cyberverse tasosumuz var. Tasomuz var cam. Burada kurt adam var. Burada bir tane mavi. Arkadaşlar yoruldum ya. Çok yoruluyoruz artık. Siz de videoya like atıp kanala abone olun ya. Çok uğraşıyoruz bunun için. Burada kafa topu var. yirmi beş kuruşluk taso var. Burada bir tane mavi dakikalığımız var. Bunlardan var. Bunlar da sizde varsa kanala like, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarda da bende var yazın. Arkadaşlar burada bir tane mavi taso var. Gerisi hep bot. Bu da bot. Burada kafa topu iki var yine. Burada gösterdiğim gibi balyozu taso. Arkadaşlar ne gösterdiğim, aha, kırmızı dakikalıklarım var diye bunlar işte arkadaşlar. Arkadaşlar bitmiyor tasolarım, bitmiyor. Böyle var. Böyle var. Burada domuz binicisi var.
Bu var. yirmi beş kuruş. Arkadaşlar bir yirmi beş kuruşlukları ben bir toplayayım. Evet arkadaşlar, yirmi beş kuruşlukları topladım. Bayağı daha var, toparlıyoruz. Arkadaşlar bu karışık. Daha topluyoruz, biraz bekleyin. Arkadaşlar yine yirmi beş kuruşluklar. Böyle genç. Böyle gidiyoruz işte. Tasolarımı çok seviyorum oğlum. Çok seviyorum. Böyle yine tasolar var. Evet arkadaşlar, videomuz bitmiştir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.